üç yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfak, tam müstakil bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize bir buçuk kilometre. Hemen şurada benim sol tarafımda, sol çaprazımda yüzmeye, girmeye müsait harika bir plaj var. Muazzam da bir gün batımı var arkadaşlar. Villamız ön cephe yola bakıyor. Dediğim gibi üç yüz metrekare müstakil arsa içerisinde. Alt katta bir yatak odası var. Ayrı mutfağı var. Ayrıyeten işçiliği, dizaynı da gayet güzel. Detaylı dış cephe resimlerini, e, gerekirse drone resimlerini çekebilirsem, hava bugün rüzgarlı, uçurabilirsem drone'u, onlara da ekleyeceğim, size göstereceğim arkadaşlar. Burası bizim garaj yerimiz. Garaj kapısının içerisinde bir adet yaya girişimiz var. Hemen uzaktan kamera çok da gelmese de olur. Şöyle göstereyim. Buradan yaya girişimiz var. Girdiğinizde sağ tarafınızda otuz metrekareye yakın bir tarafı duvarla sıfırlanmış geniş bir yüzme havuzumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarafa da şezlonglarınızı, şemsiyenizi atıp keyiflice vakit geçirebilirsiniz. Villamızın duvarlarının üzerine çok şık demir doğramalarla geçilmiş, gayet güzel bir hava vermiş. Çünkü çim çit böyle bir villaya yakışmaz arkadaşlar. Ucuz gösteriyor. Onun da bilgisini verelim, siz de bizden iyi biliyorsunuzdur. Ee, satış rakamımız on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Onun bilgisini verelim. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Siz bu videoyu muhtemelen pazartesi izleyeceksiniz. Etrafı çevirip döndürüp sizi içeri alacağım. Her detayı size anlatmaya çalışacağım. Hemen karşıda bir tane villamız var arkadaşlar. Şöyle kamera yakınlaştırırsa. Ee, orası da yirmi iki milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Bu gezdiğimiz villa onun yavrusu niteliğinde arkadaşlar. Onun da videosu var. İki kere çektik. Güncel fiyatı şimdi söyleyeyim. Kartlar kısmına ekleyeceğim. Onu da oradan izlersiniz. Şöyle L şeklinde villamızın üç tarafını e, dolaşan bir yeşil alan var. Ağaçlandırma yapmışlar. Çok güzel şık bitkiler ekmişler arkadaşlar. Hemen sırtımıza bir villa yapacak. Ne zaman yapılır onu Allah bilir. Bu arkadaki kısmı kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Masa sandalyenizi atıp akşam yemeklerinizi veya hava serinse kahvaltılarınızı burada yapabilirsiniz. Çünkü mutfağımızın girişi buradan arkadaşlar. İçerideki detayları göreceksiniz. Üst kata çıkmadım. Biraz yoğunuz, oraya koştur, buraya koştur. Her gün yeni bir villa, yeni bir portföy gezmekten e, her detayına bakamıyoruz. Size beraber gezeceğiz. Ben de size beraber göreceğim. Hemen girişin üstünde e, güneş kırıcılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Şurada da bir güneş kırıcı var. Çok modern bir hava katıyor eve. E, yani Didim'e de moda oldu artık. Bazıları biraz da abartıyor bu güneş kırıcılarını. Ama bu firma ayarında, e, kararında yapıyor. Şimdi şöyle villamıza bir giriş yapalım arkadaşlar. Geniş bir antre alanımız var. Hemen girdiğinizde sol tarafınızda bir vestiyer, portmanto, bir tane bench yapılmış buraya. Fazlalıklarınızı burada muhafaza edebiliyorsunuz. Burada bir akıllı ev sistemimiz var.
Hemen e, üst tarafında kapıyı gören bir hareket sensörümüz var. Siz evde olmadığınız durumda evde bir hareketlenme olduğu takdirde size bilgi veriyor. Ortadaki ambiyans ışıkları, avize de gayet güzel olmuş. Alt katta bir tane oturma odamız, geniş bir ayrı mutfağımız, bir de yatak odamız var ve banyo tuvaletimiz var arkadaşlar. İlk mutfaktan başlayalım. Mutfağımız gayet güzel, şık, ortaya kristal bir avize arkadaşlar. Dolap kapaklarımız ahşap ve füme renklerde, beyaz bir çimson tezgahımız, yeni nesil e, hem öğütücülü hem normal evyemiz. Mutfağımız doğu cepheye bakıyor arkadaşlar. Buradan bu kapıyı açtığınız takdirde biraz önce size gösterdiğim yere masanızı, sandalyenizi atıp yemeklerinizi, kahvaltılarınızı yapabilirsiniz. Otomatik panjurları da şöyle göstereyim size. Evde akıllı ev sistemi var arkadaşlar. Bir dokunuşta bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Gündüzü gece yapabiliyorsunuz. Burada da kat kalorifer altyapı sistemimiz var arkadaşlar. Şimdiye kadar e, doğalgaz geldiği takdirde diyorduk ama bugün e, artık öğrendik ki BOTAŞ ve Didim Belediyesi'nin yaptığı açıklamalara göre iki sene içerisinde Didim'in her yerine doğalgaz gelecek. Bunun da müjdesini verelim. Buradan kanaldan yayınlayalım. Arkadaşlar altyapınız hazır olduğu için peteklerinizi takıp hemen kullanabilirsiniz. Burası sıcak bir memleket. Yazları e, ocağınızı kullanırsınız, suyunuzu ısıtırsınız ama kışın daha sıcak, daha konforlu bir alan sizi bekleyecektir. Mutfakta anlatmadığım başka bir detay yoksa e, hemen şuradaki duman dedektörünü de gösterelim burada. Olası bir yangın için bu da e, büyük bir avantaj. Şimdi alt kattaki yatak odasına bakalım. Burası kuzey cephe arkadaşlar. Yaşlısı olanlar için, yürüme sorunu olanlar için gerçekten ideal bir genişlikte ve kullanımda arkadaşlar. Çalışma odası da yapabilirsiniz. Remote, uzaktan çalışan arkadaşlarımız varsa burayı almayı düşünen, buraya bir e, ofis havası katıp güzel bir çalışma ortamı da e, oluşturabilirsiniz. Hemen buradaki banyo ve tuvaleti de gösterelim istiyorum. E, merdivenden kaynaklı hafif bir meyil alıyor ama gayet güzel yedirmişler alanı. Çok iyi kullanmışlar. Antreyi bir daha gördük. Geldik salon alanımıza. Salonumuz batı cephe arkadaşlar. Havuza bakıyor. Önü geniş. Gayet güzel. Bir tarafında böyle boydan sürgülü bir kapımız var. Diğer tarafından evin girişine bakan bir penceremiz var. Çift kanatlı bir kapımız. Burada gayet şık çıta uygulamalı böyle raflı, ışıklı, kapaklı bir T V ünitesi görüyorsunuz. Koleksiyonunuz varsa, varsa ödülleriniz, çocuklarınızın aldığı madalyalar olur, bir şey olur. Buralarda sergileyebilirsiniz. Ortadaki avize de gayet güzel. Tavan ambiyans ışıkları da bir hayli güzel olmuş bu arada. Şimdi videoyu hiç kesmeden sizi yukarı çıkaracağım arkadaşlar. Burası dubleks bir yapı. İki katlı. Çatımız kiremit. Gizli bir çatı var. Onun fotoğraflarını koyacağım. Görürsünüz. E, sınıfının en iyisi, en dayanıklısı arkadaşlar. Alanı çok güzel kullanmışlar. Her detayı, her metrekareyi öyle bir güzel yedirmişler ki her yerde e, gayet güzel oturum alanları çıkarmışlar. Şimdi kamera şöyle dönsün.
Bu boşluğu gösterelim şimdi size. Ortadaki avizeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıda bir panoramik hava katan bir penceremiz var. Yanlarında çıta uygulamaları ve ambiyans ışıkları gayet güzel. Üst katın enerjisini ayırabileceğiniz bir sigorta panelimiz var arkadaşlar. Üst katta üç tane yatak odamız, geniş bir balkonumuz, ortak kullanım banyo ve tuvaletimiz, giysi dolaplarımız ve ebeveyn banyomuz var. İlk kameranın olduğu odadan başlayalım. Burası da kuzey cephe. Gayet kullanışlı. Ee, yerlerimiz seramik görünümlü laminat arkadaşlar. Tavan aydınlatmaları, yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Ön tarafımızda da bir tane yine Fransız balkon var gördüğünüz gibi. Süpürgelikler ve e, kapı renkleri de aynı. T V çıkışları kameranın olduğu yerde arkadaşlar. Her odada mevcut bu arada. Yine buradaki avize de diğer avizelerle uyumlu. Şimdi burada da yine bir geniş yatak odamız var. Doğuya bakıyor arkadaşlar. Bir tane de balkonumuz var. Balkon da gayet güzel, ideal bir metrekareye sahip. E, masa sandalye atabileceğiniz güzel bir geniş balkon arkadaşlar. Yerlerimiz dediğim gibi ıslak zeminler hariç üst katta parke yapılmış arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Siz isterseniz bu tarafa verirsiniz. Yine burada da T V çıkışlarımız var arkadaşlar. Otomatik panjur, kat kalorifer sistemi hepsi tüm odalarda mevcut. Şimdi gelelim banyomuza. Banyomuza bir bakalım. Ee, çok güzel parçalar seçmişler banyoda. Çok şık duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklı raflar, ayna, seramikleri, her şey gayet güzel. Banyonun içerisinde bir adet niş. Burada bir buzlu e, pencere. Bence gayet güzel. Malzemeler de bu arada Sera Style sınıfının en iyi markalarından bir tanesi. En geniş yatak odamız burası arkadaşlar. Ebeveyn banyolu ve giysi kabinleri yapmışlar buraya. Arkamda gördüğünüz gibi böyle ışıklı ayakkabılarınızdan tutun gömleklerinize kadar, takılarınıza kadar her şeyi muhafaza edebileceğiniz bir yatak odası. Odanın metrekaresi de bir hayli geniş. Ortalama yirmi sekiz yirmi dokuz metrekare. Önünde de geniş bir balkonumuz var. Şimdi buradaki ebeveyn banyosunu şöyle bir kamera göstersin size, bir bakın. İçerideki aydınlatmalar, malzemeler, parçalar bir hayli e, uyumlu birbiriyle. Şimdi gelelim balkona çıkalım arkadaşlar. İçeride e, unuttuğumuz bir detay kaldı mı diye düşünüyorum. Şimdi onu da şöyle bir e, düşüneceğim size. Hemen şu ileride sol tarafında e, bir nokta dört ortalama bir nokta beş kilometre mesafede bir e, deniz var arkadaşlar. Yüzmeye, e, girilmeye müsait. Çok da güzel bir plajı var. Gün batımı var videonun başında dediğim gibi. dört artı bir villa, ayrı mutfaklı, alt katında yatak odası olan, kat kalorifer altyapısı olan, artık doğalgaz geliyor. Dolayısıyla bu da bir hayli kıymetli ve maliyetli olacaktır. Şimdiye kadar bu altyapıyı oluşturmayan mal sahipleri, daire sahipleri bu saatten sonra biraz işleri zor.
E tabi arz talep meselesi. Didim'de bu işi yapan bir firma da yok. Dolayısıyla acaba doğalgaz işine mi girsek diye düşünmeye başladık biz Selahattin'le. Belki emlağı bırakır oraya geçeriz. Çünkü orada daha çok para olacaktır. Yani sıcak para ve e, gerçekten büyük bir talep oluşacaktır. Onu da bilgisini verelim. Şehir merkezine çok yakın konumdayız arkadaşlar. Marina'ya ortalama on on iki dakika mesafedesiniz. Teknenizi, geminizi, yatınızı ne kullanıyorsanız deniz aracı marinaya demirleyip on on iki dakikada bu villaya varabiliyorsunuz. Güvenlik kameraları, evinizi uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız var. Arabanızı bırakıp gönül rahatlığıyla yurt dışına, şehir dışına seyahat edebiliyorsunuz. Satış rakamımız on üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Bu villayı yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.